Tabii. Bır bır patabi. Bır bır patabi gitti.
Ya üstüme geliyor sabahtan beri bır bır bır.
Ya dur, bır bır patabi gidiyor. Karşında Ronaldo bır bır patabi. Bır bır patabi Ronaldo'ya çalım attı.
Anneciğim bir durur musun? Bır bır patapim ne ya?
Bır bır patabi. Bır bır patabi. Top yüksek Kante orta açtı.
Anneciğim gürültü yapıyorsun. Bak uzandım birazcık buraya var.
Bır bır patabi.
Kafamı şişirdin.
Bır bır patabi.
Metin Ali.
Ronaldo'ya gol attı.
Birazcık uzandım kafamı şişirdin şu topla ya.
Bır bır patabi.
Metin Ali, Metin Ali.
Bır bır patabi.
Anneciğim bır bır patapim ne ya? Öyle bir şey mi var?
Patabi. Bır bır patabi.
Metin Ali bır bır patabi ne?
Brain rot.
O kafama gelecek şu top şimdi.
Brain
Metin Ali bır bır patapim ne?
Brain rot.
Breno ne o ne?
Bilmem ki. Brain rot'lu bir şey.
Ha, üf, ben öyle bir şeyin ne olduğunu bile... Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey oldu? Dur kalsın. Ha kalsın ben.
Brain rot işte. Hayır ver.
Hayır top kalsın. Top kalsın bende.
Ver ya.
Top kalsın bende. Ha. Tamam bir saniye. Bır bır patapim ne ya?
Bır bır patabi ağaç adam.
Sanki bır bır patapim gelmiş bizim evimize.
Hı hı.
Onunla mı oynuyorsun şimdi sen?
Evet.
Bır bır patapimle. Nasıl bir şey?
Bır bır patabi senden iyi futbol oynuyor.
Benden iyi futbol mu oynuyor?
Hı.
Nasıl bir şey ki?
Ayakları olan ağaç.
Ayakları olan bizim çiçeğimiz gibi mi?
Evet.
Ayakları olan ağaç.
Ha?
Bir göstersene bana, hiç görmedim.
Bır bır patabi.
Oo, bırbır patabi mi bu?
Nasıl bir şey?
Bizim çiçeğimiz bırbır patabi olmuş Metin Ali.
Göstereyim mi? Göstereyim sana hemen.
Hadi göster bakayım.
İşte bır bır patabi.
Bir getireyim.
Abi gibi burnu uzun.
Aa, bir saniye, bu ne?
Bır bır patabi.
Şimdi bu ne, bu ne? Çok bu korkunç bir şey mi?
Bır bır patabi. Gece görürsen korkarsın.
Gece görürsem, gündüz görsem de korkarım oğlum bunu. Bu ağaç mı?
Yo ben korkmam.
Bizim çiçeğimiz gibi bu.
Evet.
Nasıl bir şey bu?
Ağaçlı bır bır patabi.
Ağaçlı bırbır patabi ya. Bırbır patabi. <gasps> Bu ne ya?
Ya burnu uzun. Bak burnu.
Bu ne yapıyor? Çocuklara bir şey mi yapıyor? Bu ne yapıyor?
İlk önce özelliklerini söylüyorum.
Hadi söyle bakayım.
Burnu abiye benziyor.
Tamam.
<laughs>
Abi duymasın ha.
Gözü zombileşmiş insana benziyor.
Gözleri.
Aslında ayaklarına bakayım.
Kocaman. Kocaman.
Ayakları da abiye benziyor. Daha sonra tabii.
Bir şey söyleyeceğim. Abinin fotoğrafını koysaydın buraya.
Tamam.
Madem her şey abiye benziyor.
Elleri bana benziyor ama zargana.
Yunus Emre.
Hayır çağırma çağırma çağırma.
Hayır çağıracağım. Yunus Emre. Abinin fotoğrafını çıkarmış. Yunus Emre. Emre.
Heh.
Geldim.
Anneciğim abinin fotoğrafı, kardeşinin fotoğrafını çıkarmış.
Abi ne oldu biliyor musun?
Ne çıkartmış ki?
Fotoğrafını.
Anne bir kere dedi bu bır bır patabi anne çok benziyor. Burnu hep...
Ne bır bır patapim be?
Senin fotoğrafını çıkartmış. Her şey sen.
Hayır.
Aynı sen. Ayakların burada, gözün, yüzün, her şeyin burada.
Bayağı be.
Bir bak.
Anne dedi ki bak, hayır anne dedi ki burnu çok güzel abiye benziyor.
Metin Ali sana benzetiyormuş bunu.
Elleri abiye, ayağı abiye, gözleri abiye benziyor dedi.
Evet Yunus Emre.
Ha?
Seni çekmiş, seni. Metin Ali.
Ha, anne dedi.
Çok mu komiksin Metin?
Evet.
<laughs> Bır bır.
<laughs>
Ben de seni çekeyim mi Metin?
Çek.
Hı?
Çek.
Aa şey var akla gel gel kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ben de senin geçeyim mi?
Onun resmi de var yukarıda.
Hı.
Tabii bir git bir şey.
Hayır.
Hayır bir git abiye bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Abi Emre bir git git bir uzaklaş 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 uzaklaş.
Ne?
Duydum.
Orada orada orada. Senin resmin de var.
Metin sen zaten kendi çıkarttırmışsın.
Evet.
Hayır.
O kendi resmini çıkarttı.
Kendisini yap. Çöpe atalım.
Bir göster. Bir göster bakayım bakayım bak.
1 2 3 gösterdim.
Aa sen de cappuccino ol. Bak aynı o da senin Metin Ali.
Aa, tam balerin. <laughs> Zaten sürekli ortada bale yapıp duruyor bak.
Metin senin topun var, onun da kılıcı var. O cappuccino mu balerin mi hangisi? Metin sen
Bak sürekli bale yapıp duruyor. <laughs>
Metin hangisi? Ha Metin bu. Tamam bu. Bak o Metin Ali sen topla geziyorsun, o da kılıçla geziyor.
Abi de arkada. Tam bu abi. Bak bu çok iyi abi.
Hı hı. Aynı sen.
<laughs> Cappuccino bale.
Sürekli bale yapıyor bak bak. Bale yapıyor.
Ya bu top oynuyor, top bu ya. Bunun topu kılıç. O yavaş oğlum, yüzümüze gelecek topun.
<laughs>
Bırak bırak onu, bırak onu, bırak Metin Ali. Metin Ali.
Top nerede?
Nerede kayboldu top? Aha kılıcın kayboldu. Artık nasıl <laughs> aksesuarını kaybettin Metin Ali? Çıkar çıkar orada.
Kaybettim. O illa ölümsüz o.
Ölümsüz mü? Hadi bakalım ver bana ver. Ay yüzüme gelecek.